Partili arkadaşlarım, sevgili basın mensupları hoş geldiniz. Aslında biz böyle sık sık basına çıkan, bazı şeylere cevap veren Kemal Kılıçdaroğlu gibi 11.30'daki AK Parti'nin grup toplantısını bekleyip saat 1.30'da ona cevap vermeye çalışan bir siyasi parti falan da değiliz. Ben bunlara cevap vermekte veya vermemekte çok yutkundum, çok düşündüm. Çünkü Bandırma'dan çıkmış iki milletvekilinin birbirine düşmesini, onun onun aleyhinde, bunun bunun aleyhinde söz söylemesini kesinlikle kabul eden, doğru bulan bir insan değilim. Ama cevap verme zorunluluğu hasıl olduktan sonra bize partime itham edilen yanlışları da cevap vermezsem bize gönül veren, partimize gönül veren arkadaşlarımıza da haksızlık etmiş oluruz. Baktım, gazeteyi aldım. Cumhuriyet Halk Partili'nin ablası da AK Partili çıktı. Havutça AK Parti asrın sahtekarlığına imza atmıştır. Şimdi bunlar çok yanlış sözler, yanlış ifadeler. Bu sözler doğru olsa bile söylenmemeli, bu şekilde ifade edilmemeli. İfadenin yönleri çok farklı, seçilecek olan kelimeler çok farklı olması lazım. Ama asrın sahtekarlığına imza atmıştır sözünü aynen kendisine iade ediyorum. Çünkü böyle bir sahtekarlık yoktur, sahtekarlık yapan kendileridir. Ve bunu söylediğim için de özür diliyorum. Şimdi bakın, haberde iddia edilen şu ve bu meclis gündemine, meclis kayıtlarına geçtiği için yerel basında kalsaydı şey yapmayacaktım ama ulusal basın ve meclis kayıtlarına geçtiği için CHP milletvekilinin ablası da AK Partili çıktı. Normaldir AK Partili çıkması. Çünkü Türkiye'de iki kişiden bir kişi AK Partili. Sen Cumhuriyet Halk Partiliysen veya başka siyasi partiliysen ablam bizden olabilir. Normal, bundan daha tabii bir şey olamaz. Bir haftadan beri gerek basında, gerekse Cumhuriyet Savcılığında, gerek Seçim Kurulu'nda, gerek partimizin kayıtlarında Bandırma'da, Balıkesir'de ve Ankara'da hummalı bir çalışmaya girdik. Acaba dendiği gibi Emine Deniz hanımefendi mükerreren Cumhuriyet Halk Parti'ye kayıtlı olduğu halde AK Parti'ye kaydolmuş mudur? Edilmiş midir? Böyle bir yanlışlık istemeden de olsa yapılmış mıdır ki biz bu asrın sahtekarlığı ifadesine maruz kalalım? Eğer ki böyle bir şey doğruysa eyvallah, haklıdır. Yanlışlıktır, biz özür dileriz. Ama böyle bir şey olmayan bir şeyi doğruymuş gibi kamuoyunu yanıltarak, ulusal basını yanıltarak, yerel basını yanıltarak, meclis kayıtlarını yanıltarak yalan söylemeyi de ben doğru bulmuyorum. Doğru bulan varsa buyursun şey yapsın.
<coughs> Cumhuriyet Başsavcılığında seçimle ilgili kayıtların hepsini Ankara'da taradık ve binlerce insanın hepsinin kayıtlarına tek tek mükerreren kayıtlar, 3 partide gelen kayıtlar da dahil hepsini inceledik. Türkiye Cumhuriyeti'nde 1000'in üzerinde Emine Deniz kayıtlı AK Parti'ye. Doğru. Ne enteresandır ki Balıkesir'de de 19 tane Emine Deniz kayıtlı. O da doğru. Ama tabii her insan her gördüğü sakallıyı dedesi zannetmemesi lazım. Listeleri inceledik. Balıkesir ilinde kayıtlı olan 19 Emine Deniz hanımefendiye baktık. Bunların bir tanesi Dursun Bey, Dursun Bey, Dursun Bey, Balıkesir, Susurluk, Sındırgı, Balya, Sındırgı, Balıkesir, Sındırgı, Balıkesir, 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 Burhaniye ve bunun gibi. Analarının isimleri Zahide, Alime, Zahide, Ümmü, Ayşe, Ayşe, Fatma, Nimet, Ayşe, Ümmü, Emine, Rahime, Naciye, Şerefiye, Ayşe, Nazmiye. Babaların adı İbrahim, Ali, Ahmet, Mehmet, Halil, Turgut, Ramazan, Yusuf, Celil, Ali, Ramazan, Ahmet, Mehmet, Cafer, Hüseyin. Hiç bu saydığım erkekler içinde Nadide ismine ve Hasan ismine rastladınız mı? Yok. Bir insanın adı vardır, soyadı vardır, ana adı, baba adı, kütüğü, doğum yeri vesairesi vardır. Doğru. Ama bir baktık ki Bandırma'da kayıtlı bir kişi var, doğru. O kayıtlı kişi de Emine Deniz abla, doğru. 1940 Doğruca doğumlu. Erdem abi hatırlar. Belki siz de hatırlarsınız. Biz Bandırma'da Adalet Parti Gençlik Kolları'nı kurmuştuk. İrfan Deniz'le beraber kurmuştuk, hatırlıyor musun? Ataşlar'ın eski damadı. Onun anası. Oldu mu? Yani Namık Havutça'nın ablası falan değil. Şimdi acaba insanları bu şekilde, bu ifadelerle doğru olarak ifade edilmeyen bu sözleri karşılık olarak partimi ve beni değil dersin ki bu açıklamada Bandırma'da kayıtlı, Sındırgı'da kayıtlı, Balıkesir'de kayıtlı, İstanbul'da kayıtlı, Kayseri'de kayıtlı, Şırnak'ta kayıtlı, öyle mi? Burada öyle bir muallak ifade kullanıyorsunuz ki nerede olduğu belli değil, aydan geldi. Ama AK Parti'nin 5 milyon kaydında böyle bir şey yok. Böyle bir kayıt yok. Şimdi bu mükerrer kayıtlarda size de dağıtacağım.
Mükerrer kayıt olmuş. Uzay Keskin'in Bandırma AK Parti Gençlik Kolu Başkanı olduğu süreçten bugüne kadar partimizin şu anda ana kademesinde bulunan Genç Bayrak Gazetesi'nin
Sahibi
sahibesi Sayın Tuğba Sıdıka Berber Kahraman hanımefendi Milliyetçi Hareket Partisi'nde de sehven kayıtlı olduğundan kaydı silinmiş. Bizden de oradan da silinmiş. Ama biz gene kaydetmişiz. Bu da savcılık belgesi, benim belgem falan değil. Ondan sonra hepinizin bildiği Cumhuriyet Halk Parti'nin DSP'nin kayıtlı üyesi olan gayet iyi bilir bizim Bora Kemal Usta vardı, minibüsçü.
Kayacık.
Kayacıklı minibüsçü Kemal Usta. Kemal Usta'nın DSP'de kaydı olduğu için bizden de bize kayıt olmuş. Oradan silmedikleri için o da sehven silinmiş. Ve bunun gibi Ozan Çakmak da Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesiymiş. Bizde de üyeymiş, silinmiş. Böyle yanlışlıklar olabilir. Ama enteresan başka bir şey daha söyleyeyim. Hangi köydü bu? Bereketli'den sonraki...
Kabartay'da
Hayır. Ondan sonraki öbür aradan.
Kürefli.
Külefli. Külefli köyünden bir vatandaşa Sayın Milletvekilimiz telefon eder. Der ki, ey kardeşim ben senin AK Partili olmadığını biliyorum. Senin de AK Parti'de kaydın var. Senin de AK Parti'de kaydın var, öyle mi? Kaydın var. Ama AK Partili olmadığını biliyorum. Onun için vekaletini bana ver, senin için ben dava açacağım. Adam da der ki, ya kardeşim ben o zaman solakmışım. Şimdi ben AK Partiliyim. Kendim kaydoldum, sen nice oluyorsun der. Bu adam da gelir, Namık Havutça bana böyle böyle dedi der, şikayet eder. Doğru mu? Anladınız mı? Yani böyle Bizans oyunlarına falan gerek yok. Lüzumsuz şeyler bunlar.